Kırdığın içinde böyle standlar yapacağım toprağım. Gereceğim renkli brandaları. Her yerlerine de yazacağım üstlerine isimleri. Ali Nurbanu'yu seviyor.
Herkesler duysun görsün diyorsun öyle mi?
Duymasın mı? Görmesin mi ya? Bak bir de kırın ortasına her renkten gül yaprakları atacağım. Böyle yarim için güllerden rengarenk bir yol.
Her renk olmasın, kırmızı olsun.
Niye ya? Rengarenk şöyle yedi veren sarı, kırmızı, turuncu, beyaz, pembe, Allah ne verdiyse işte.
Yolu aşk için döşüyorsan kırmızı olsun.
He, kırmızı. Sen çok biliyorsun bu aşk işlerini değil mi Toprağı? Bana akıl vereceksin, söyletme şimdiden ya.
Ya oğlum uydurmuyorum, Fatma Ana söyledi. <laughs> Ya öyle çarparlar adamı işte, Allah'ın sopası yok.
Fatma Hanım dedi.
He?
Ali'nin kır düğününde her yer kırmızı mı olsun dedi.
He?
O dediyse her türlü. Yaparım. Bilirsin kardeşini. Yapamam mı?
Yaparsın.
Yaparım. Vay, vay. Hepsi kırmızı ha. Beş kuruş fazla olsun, ille de kırmızı olsun. Tamam, o iş bende. Nurbanu'ya söyleme ha. Sürpriz. Ne diyorsun Toprak? Oldu gibi ha?
Ali daha çok işimiz var. Hadi abi ağzın çalışmasın, elin çalışsın hadi.
Demek ki şanslı bir gün. Babacığım.
Alo, alo kızım nasılsın, iyi misin?
İyiyim babacığım, endişelenme lütfen. Ee, burada şimdi uygun bir otel buldum ben. Birazdan da avukatın yanına geçiyorum.
Tamam bak ben sana para yolladım tamam mı? Çekersin bir ara.
Ay babacığım, hiç gerek yoktu. Çok teşekkür ederim. Babacığım tam olarak ne olduğunu öğreneyim, sonra dönerim, tamam mı?
Tamam bak avukatla konuşur konuşmaz beni de ara tamam mı? Haberdar et beni.
Tamam baba. Ee, akşam ararım seni. Öpüyorum.
Anneniz vefat etmeden önce tüm bunların hepsini Fatma Ana'ya devretmiş. Ama son arzusu vakti zamanı geldiğinde bunların hepsinin size devredilmesiymiş.
Fatma Ana kim?
Şimdi bak Gonca kızım. Annenden sana büyükçe bir ev, bir de dönümlerce arazi kaldı.
Gerçekten mi?
Ayrı yerlerde ama hepsi senin.
Hem ev hem arazi öyle mi?
Dedim ya, bunların hepsini sana Fatma Ana devredecek. Ama bunları yapmadan önce ortaya sürdüğü tek bir şartı var.
Bir dakika, ben tam olarak anlayamadım. Ee, Fatma Ana kim oluyor? Ben öyle birini tanımıyorum. Bir de nasıl bir şarttan bahsediyorsunuz?
İşte o seninle Fatma Ana arasında. Devir yapacak olan kişi o. E şartı koyan da o. Konuşup anlaşacaksınız artık Gonca kızım.
Allah Allah ya ben buraya kadar boşuna mı geldim? Fatma Ana'yı nerede bulurum? O neden burada değil?
Şifalı ot toplamak için dağa çıkmıştı şimdi o. Festival zamanı döner. Görürsün orada, konuşursun kızım.
Tamam da ben ne yapayım peki şimdi?
Şimdi bak ne yapalım biliyor musun? Ben sana önce bir evi göstereyim. Araziler başka yerde, onları da sonra görürsün. Tamı tamına yüz kırk altı dönüm alan. Ki söyleyeyim, gül yetiştirmeye çok elverişli Gonca kızım.
İyi madem gidelim. En azından gidip evi görelim bari.
Hadi bakalım.